Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşum cici kuşun günlük rutinini tekrarlayacağım. Öncelikle cici kuşun suyunu ve yemini kontrol etmeliyim. Suyu ve yemi azsa onları yenilemeliyim. Mesela suyu neredeyse bitmiş. Öncelikle suyu bir yeniden dolduralım. Şimdi arkadaşlar şeyi temizleyebilmek için öncelikle şu suyu içtiği kısmını iyice bir duruluyoruz. Sonra şu suyu doldurduğumuz kısmında iyice bir çalkalamamız lazım. Çalkalı çalkalı çalkala. Böyle yaptıktan sonra içine suyumuzu doldurup, çok doldurmayın, akar şuradan. Kuşun yerine takıyoruz. Ama siz benim gibi yapmayın. Önce kurutun. Şimdi cici kuşun suyunu takıyoruz. Al yeni suyun. Şimdi arkadaşlar kapıyı kapatmam lazım kuşun kaçmaması için. Çünkü yemini ve altını değiştirmemiz için kafesini açmamız lazım. Hemen kapatalım. Geldim. Şimdi kafesin üstünü açıyoruz. Şöyle. Kuş için biraz sallantılı geçiyor ama yani. Sonra şurayı da açtık mı şuradan direkt kaldırabiliyorsunuz. Cici kuş çıkabilirsin. Çıkmakta özgürsün. Ama şimdi öncelikle şunları bir çıkartıyoruz. Şimdi yemini değiştiriyoruz. Yemini değiştirmek için de şöyle aldıktan hemen. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunun üstündekini yavaşça dökeceğiz. Biraz. Yeter. Şurayı da bir açalım. Bir dakika.
Şuradan hoppala. Şuradan üstteki kurumuş olanları, eski olanları alıyoruz. Kurumuş olanları, eski olanları aldıktan sonra şimdi yemimizi koyuyoruz. O kadar da fazla koymuyoruz ama abartıp. Şunu açalım.
Şu kenardan koy şöyle.
Tamam.
Öyle değil, şöyle.
Tamam. Şöyle açalım.
Biraz daha dök.
Yeter. Şimdi şunu geri <laughs> geri takıyoruz. Şuradan hemen. Hemen şu şurada kalıyor. Çünkü altındakini çıkarmamız lazım. Suyu da çıkartıyoruz. Hemen hoppa dik. Şuraya koyuyoruz. Sonra burayı biraz pisletmiş bunu.
Onu temizlemen lazım.
Bunu temizleme.
Bunu çıkart.
Şunu çıkartıyoruz.
Öyle altındakiler gelir. Üstündekileri üfle.
Kabuklarını çıkardıkları şurada kaldı. Kabuğunu çıkardıklarını alıyoruz. Şunu öncelikle bir temizlememiz lazım. Lavaboya gidip çıkarıyoruz. Hemen temizliyoruz. Şuradan. Aa, çıkıyor hemen.
Sabunlaman lazım.
Sabunlayalım. Bir buraya. Bir tane de şuraya.
Suyu kapat istersen.
Şöyle. Durlayalım, durlayalım, durlayalım. Durmayalım. Şuradan iyice durladık mı? Artık mis kokan bir kuş şeyimiz var. Çok mis kokan. Hakikaten çilek gibi kokuyor. Kuş gittin mi? Neredesin? İşte buradasın.
Burada.
Bizim kuş birazcık akıllı. Kaçmıyor. Diğer kuşlar gibi neden olmadığını merak ediyorum ben bazen. Neden diğer kuşlar gibi değilsin cici kuş?
Yeter. Şuradan hemen takıyoruz. Ve hazır. Şimdi arkadaşlar şimdi poşetin içine şeyleri dolduruyoruz. Şunları hemen
Onu kıvırarak al, dökülmesin. <laughs> Ben mi yapayım?
sen yap.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz burayı bir hallettik. Bayağı bir uzun sürdü. Orayı size gösteremedik maalesef. Şimdi şunları teker teker yerleştiriyoruz.
Öyle değil.
Nasıl?
Çevir. Böyle.
Heh, tamam. Şimdi teker teker yerleştiriyoruz.
Bu çekmece gibi bak, oraya giriyor. Bak. Şurayı gördün mü?
Evet.
Böyle.
He, çekmece gibiymiş arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burayı da yaptık mı? Tamam. Sonra buraya şeylerimizi koyuyoruz.
Gazete.
Gazetelerimizi koyuyoruz. Şöyle nasıl koyalım? Şöyle koyalım. Gelir misin gazete? Şöyle koyuyoruz. Sonra arkadaşlar ablamdan azar işittikten sonra böyle olmadığını öğrendim. Şunları katlıyormuşuz. Katlıyoruz. Bunun böyle olduğunu ve şöyle konulduğunu öğrendim. Sonra şunlar şuraya umarım. Şu da şurayaymış. Tamam. Çok çok simetrik oldu. Bu kadar simetrik yapabileceğimi düşünmüyordum. Sonra şuraya su kabı, şuraya kuşun tırmanıcı destekler. Kuşun tırmancığı destekler. Hadi hadi, yamulttu şey destekleri. Arkadaşlar teknik bir problem oldu, o yüzden kamerada bir problem oldu. O yüzden şimdi devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi öncelikle kafesin kapağını kapatıyoruz.
Dikkatlice. Hop dedik. Hop dedik. Hop dedik. Hadi. Şuradan. Şurada bir sıkıntı oldu. Ah, abla yardım eder misin?
Ederim.
Büyüklerinizden yardım alın. Kesinlikle büyüklerinizden yardım alın. Yoksa beliniz kopuyor.
Tutar mısın o tarafını?
Tuttum.
Yukarı doğru çek.
Çektim. Uf.
Öyle değil, yanlış takıyorsun.
Nasıl? Nasıl takacağız? Çıkmış. Efendim. Gelir misin? Arkadaşlar, videomuz burada bitti. Hepinize bay bay. Görüşürüz deyin. Görüşürüz der misin? Görüşürüz demek istemiyor sanırım. Bay bay.